Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Enes. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte işte Hero Tycoon oynayacağız. Hemen uzatmadan play diyelim. Herkes eğleniyor, biz de eğlenelim ya. Eğlenelim biz de, değil mi? O bomba nereye gitti? Ana. Bomba gitti. Oh, silah. Siz kimsiniz lan? O, ne oluyor lan? Hangisiini seçsem arkadaşlar sizce? Deadpool güzel. Ben bir kere oynadığımda Hulk'la birinci olmuştum. Tekrar Hulk'u seçeceğim. <clears throat> Oğlum hadi lan siz. Aman kan çıkıyor. Hop, kalbinden kan çıkaracağım. Duvar daha önemli. Duvar daha önemli. <laughs> Arkadaşlar işinizi seçerek yapacaksınız bu oyunda. Mesela para alamıyorum. Dur para şeyini açalım. Kepek küçük üretim. Ama ha. Şimdi kaç saat bunu bekleyeceğiz? Aha lan. İki kişi Iron Man seçmiş. Üç kişi de ne seçmiş? Kuru kafa mı? Hayır yok. Ne bileyim işte bir tane şey seçmişler. Bak arkadan evime giriyor. Evime mi girecek bu arkadan? Yok.
Direksiyon. Ha, kapı. Kapı diyecek. Ha. Arkadaşlar ben kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam gitti. <coughs> Sesime bak. <coughs> Reklam gitti arkadaşlar. Sonunda. Bunlar sanırım para şeyini daha hızlandırıyordu. Bakalım. Aynen. Aynen. Yok. Gene aynı veriyordu. Kapıyı. Kapı. Ne ara kapı? Reklam istediğimde mi geldi direkt? Neyse. Dekorasyon, küçük üretim ekipmanı. Küçük üretim ekipmanı. Ay, orta ekipman. Ekipman dolabını açalım arkadaşlar. Ben bunları dışarıdan topluyorum bazen paraları. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben aldım. Oldu. Özür dilerim abi. Abi abi. Peşimden geliyor mu? Ben yanlış yer. Peşimden geliyor mu diye bakacaktım. Lan kapan. Kapan lan. Heh. Dekorasyon. Duvar. Duvar. Yok ne? Aa, ekipman dolabını açacak. Unuttum. Kaç lira istiyor? Tamam yetiyormuş. Bunlar topluyor dışarıdaki paraları ya. Neyse. Bekleyelim. 1000 olunca alalım arkadaşlar.
Buraları hızlandırmayacağım. Çünkü biraz böyle yürüyeceğim, gezeceğim. Adamlara sataşalım. Sen kimsin lan? <laughs> Vurup kaçalım. Oh, son anda kapandı lan. Şimdi hep bunlar benim üstüme oynayacak ya. Beşinciyiz. Gel. Gel lan. Silahım olsa buradan vurardım da. Buranın içinden geçer mi? Mermi. Dışarı bir anda çıkacağım. Ama işte burada. Bırak lan peşimi. Kafası giriyor. Abi bırak bırak ya. Tamam özür dilerim, git. Nasıl gitti ama? Korkak korkak. Tekrar geliyorum. Tamam. Bunu da yapalım. Tavana kaç lira istiyor? 8, 9, 8, 9 mu 90 mı? 90'mış. Biraz hızlı da olsa iyi olacak da. Bakın mesela arkadaşlar, bu artı 2 veriyormuş. Artı 2. Artı 2. Dur şunu da. Bu da artı 2. Artı 8. Çünkü orta öğretmen. 1000 oldu. Ay 1000 diyorum ya, 10.000.
Bir de bunu izleyip şey yapmamız yok mu? Arkadaşlar ben kapatıp reklam izleyip tekrar geliyorum. Arkadaşlar geldim, izledim reklamı. <coughs> Bunu alalım. İyi, bayağı bir paramız oldu. Ama altıncıyız hala. <coughs> Direkt para azaldı. Beşinciyiz. 13.000. <clears throat> Aa, birinciyiz. Dışarıdaki paraları toplayalım. Ya bak birinci oldu. Çabuk ben olmam gerekiyor. Ya he he Allah Allah. Ya he he Allah Allah. At yalanı. Bak. Bırak ya. Arkadaşlar. Bazen ben dalıyorum oyuna, konuşmuyorum. Adamlar her yerdeki paraları topladı ya. Bir dakika, ben de oraya çıkacağım.
Bak. Bak ya. Ben de gideceğim oraya. Ya bir çıkayım. Bak vuruyor öyle. Bak ya Allah'ım ya. Nasıl çıkacağım ben buraya? Sudan böyle çıkacağım onu biliyorum ama adam vuruyor bana. Heh, çıktım. Adam burada mı? Yok. Tamam gitmiş. Tüm paraları alıp gitmiş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kemal. Hadi. Kulaklıklı bereli çocuk. Kulaklı mı bereli mi? Bizim ev neredeydi? Şunu da alayım hemen. Bunu da alayım. Bunu da alalım.
Ama sana şunu. Arkadaşlar ya tüm paramız bitti. İkinciyiz. Biz de şuralarda falanız. Yani şuralarda. Paramız yetmiyor. Büyük üretmek ekipmanı. Ya Allah. Allah. Buraya yine çıkacağım. Tabii çıkabilirsem. Hadi git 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 şuraya git. Çık lan şuraya. Oh, paraları da kimse almamış. Topla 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 topla. Şurada. Şunu da alalım. Şurada. Bunu. Bunu. Şunu da lan al. Al.
Arkadaşlar şimdi büyük üretim şeyini aldık. Bunu da al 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 al. Şimdi paramız daha şey olacak. Hızlı dolacak galiba. Kaç veriyormuş? 24. 80 veriyor. Ben birinciyim şu anda. Şu an lütfen kimse geçmesin, lütfen lütfen. Hızlı, biraz daha hızlı ol. Lan kapandı. Şunu al. Şunu al. Al. Şuraya çıkıp tekrar toplayacağım. Hadi düşme düşme. Hadi. Bunu da al. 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 Bana alsana. Al şunu. Bunu da al. Tamam. Bak bana vuruyor ya. Bana. Neyse. Var. Var. Tavana paramız yetmiyor. Lan.
İşte bu Hulk evinde sevmediğim şey, buradan adam merdiven koyuyor, giriyor. Ama o Hulk evine hep alınca kazanıyor. <gasps> Şu an tek bu tavanı koymamız gerekiyor. Şuna bir gir. Çabuk. Paramız yetiyormuş zaten. Şunu şunu. Aman. Çekil. Şuna gidelim. Bir kişi mi de açtı? Yok, o benim evim. Daha kimse açmamış. Ama bakın, gerçekten söylüyorum. Resmi de var hatta. Koyabilirsem koyarım şu kenarlara. Ama koyamazsam demek ki editle uğraşamadım. Yani bilmiyorum koymayı. Aşağı atlayalım şöyle. Şunu al. Al. Koş koş. Daha üsttekine paramız yetiyor mu şimdi? Kaçtı o? 60 bin mi neydi? Aynen 60. Ne yapabiliriz? Bir daha gidelim oraya. Topla topla topla.
Olmuş arkadaşlar. Görmedim. Sen buraya nasıl çıktın lan? Neyse. Hadi çabuk. Lan gitme oraya geri. Bakın bitiyor arkadaşlar. Bitti. İşte bu victory. <coughs> Oy. <coughs> Neyse arkadaşlar, tekrar oynamayacağım. Ay.
Tarihte ilk kez görüntülü sohbetle satranç ve
Lan. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz bir yorumunuzu ve like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.